Prosestat dediğimiz e, F beş ve F dokuz hatasının temel sebebi bu görmüş olduğumuz tırvırı bir şey. Bunun çalışma mantığı içinde bir switch var. E, kombinin e, e, baca e, vantilatörü diyelim çalıştığı zaman e, buraya üstteki hortumdan basıncı veriyor. Basınç da içerideki devreyi tamamlayarak şuradaki iki kutubu, yani ikisini birleştiriyor. Bu sefer ne oluyor? Ateşleme devresiyle kombi çalışmış oluyor. Aşağı yukarı anlayabileceğiz mantığı bu olsun. Şimdi bunu e, bazen işte çalışmadı vesaire deniliyor. Neden çalışmıyor? Birincisi e, içine bunun e, toz pislik girmiş olabiliyor. İçine su girmiş olabiliyor. Özellikle su konusunda uyarıyorum. Biz de yanlışlıkla birini yıkamıştık böyle. <laughs> Yani içine su kaçmıştı. İçini açtım ben ee, ve şu an kapattım. Keşke açıkken size ben e, videosunu çekebilseydim. E, bu sıkıştırmalı. Üstte de şöyle kenarlarında inceden e, hafif bir lehimle sıkıştırıyorlar. E, bunu e, şuradan test etmeniz mümkün. Açıp kapattığınızda, yani hava alıp verdiğinizde eğer tık tık böyle bir ses gelmiyorsa e, bilin ki içindeki e, sensör, yani içindeki devre tamamlayan e, e, iletken kısımlar e, içinden çıkmış. Küçük bir e, devre tamamlayıcı e, şöyle jilet gibi bir parça var. O parça genelde hani sert e, bir şekilde müdahale ettiğinizde e, veya hani böyle e, şey e, herhangi bir baskıya maruz kaldığında, hani genelde biz takılıyor makılıyor diyoruz ya böyle. E, bir şekilde müdahale ettiğinizde o yerinden çıkabiliyor. Çok hassas, hassas bir şey yapmışlar böyle. Ama çok basit bir şey. Mantık olarak çok basit. O yerinden çıkmış olabilir. Ben e, söktüm. E, içinde su vardı. Suyu kuruttum ve içinde o e, devreyi tamamlayan, basıncı oluşturan e, iki taraflı basınç sistemi var burada. E, o, onu oluşturan o e, jilet gibi böyle devre tamamlayan e, iletkenin yerinden çıkmış olduğunu gördüm. Yerine taktım, e, kapattım. E, ve ben üstten şu eski lehim yerleri vardı, kanatları vardı. Bu kanatları üstten ben e, tekrardan e, e, lehim e, makinasıyla, havya makinasıyla üstten e, eriterek pres yaptım ama siz şu kanal içinden, şu kanal içinden havyanın ucuyla da e, buradaki açıklığı giderebilirsiniz. E, en azından bu şekilde, yani kullan attan ziyade bu malzemeden hem tasarruf etmiş olursunuz. E, hem de bu özellikle kombi vurgunlarına karşı, kombi vurguncularına karşı küçük bir önlem almış olursunuz. E, arızasız çalışan kombiler olması dileğiyle selamlar.